Evet, <clears throat> BeyazN adlı kanalımızın 6,5 yıl sonraki ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an kanalın durumundan, geçmişinden, geleceğinden bahsedeceğimiz bir duyuru videosu olacak.
Video. Yes.
Değil mi?
Yes, of course.
Evet, şimdi Aticim, öncelikle kanaldaki videolar niye kapalı ondan bahsetmek ister misin biraz, yoksa ben mi konuşayım, nasıl yapalım?
Şimdi öncelikle sizi bir stüdyomuza davet ediyorum. Koltuğunuza oturun lütfen.
Stüdyo?
Stüdyo. Yani şurada hemen. Size ben burada bir koltuk yapıyorum. Bir dakika. Şöyle kürsüye diyelim daha doğrusu. Buyurun kürsüye bir çıkın.
Neresi? Neresi kürsü lan?
Kürsü işte burası.
Her yer aynı.
Daha bırak kürsü işte burası.
<laughs> Ha, tamam.
Kürsüye davet ediyorum sizleri.
Evet.
Hayır kürsü değil, kürsüye çıkma.
Hı hı. Hı.
Arkada dur.
Ha şöyle.
Ha, biraz senin boyun kısaymış.
Bu böyle.
Çekil bakayım bir.
<laughs>
Ha, şimdi çık bakayım. Evet.
Şöyle yapsak bir saniye.
Evet. Kürsü koydu adam ciddi ciddi ya.
I have a dream diye gireceğim şimdi öyle.
İnanıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar inanırsanız başarabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. 6 yılda geçmiş olmasına rağmen video çekilebiliyormuş gördüğünüz gibi. Rahatlıkla bunu sizlere söyleyebilirim. Tek yapmanız gereken inanmanız.
Oh.
Evet Ümit Bey.
Oy, iyi güldüm.
Şimdi size belli sorular soracağız. Ben kamerayı size fokusluyorum şöyle.
Tamam ben tamam.
Heh. Şimdi öncelikle değişen bazı belli başlı şeyler var kanalda. Belki izleyen arkadaşlar, seyircilerimiz fark etmişlerdir.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Örneğin kanal ismi değişti. Hı hı deyip durma. Dur. Bekle. O hı hı.
Mimik veriyorum sana şu anda.
Evet, evet, evet anlıyorum. Okey. Kanal ismi değişti. Kanal ismi değiştikten sonra kanal kapak fotoğrafı yani değiştirilmeye çalışıldı anladığım kadarıyla. Paint'ten yazı yazılmış ama evet yani benim tarafımdan zaten bu kadar.
Benim tarafımdan yapıldı, evet. Espriler, komikler, şakalar olsun diye.
Evet bu kadar işte arkadaşlar 95'li bir neslin mizahı bu kadar oluyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi özetle konuya dönelim.
Evet.
Konuya dönelim. Bir duyuru videosu 15 dakika olmasın.
Boş yaptım, güzel.
Kanal ismi değişti.
Kanal ismi şöyle söyleyeyim bir dakika.
Kanal ismi değişti.
Senin boşun bittiyse ben konuşabilir miyim biraz?
Videolar... Evet, teşekkür ediyorum Ümit.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu kanalı
30 yaşına gelmiş olmasına rağmen beni bulilemeye devam ediyor arkadaşlar.
2014 ya da 2015'te mi açmıştık ilk?
2000, 2012, 2012, 2012.
Legendary Gaming TR. Hayır, 2012'de XxGamersTR TR diye bir kanalımız vardı hatırlarsan.
2013 mü? 2013 olabilir o zaman.
Sonra kapandı.
Tamam, ben video üstüne yazayım.
Kapandıktan sonra bu kanalı açmıştık.
Video üstüne yazayım ben kurulma tarihini.
Yazarsın. Şimdi açtığımızda LegendaryGamingTR olarak sonradan ismi çok çocukça geldiği için iki karakterimizin isimlerini vermiştik.
Ne vermiştik?
Ki o zamanlar şu an söylemek istemiyorum.
<laughs> Ama siz görüntüden anlayın.
Artık çünkü
<laughs>
Sen kendini de göster istersen.
Kamera, evet şöyle
F5'e bas.
kullanmayı da unuttuk.
Evet.
Ya,
Beyaz sakallı ama sakal olmayan karakterinle.
evet, beyaz sakalın beyazını almıştık. Ümit'in de Ümit'ini almıştık.
Evet. N'sini almıştık.
Ümit'ini almıştık.
Şimdi o yüzden kanalın ismini hem eski izleyicileri açıkçası yabancı gelmemesi için sadece BeyazN olarak değiştirmeye karar verdik. Eski videolara gelirsek kanaldaki kaç videomuz var? 180, 200, 300, 400 mü?
442 mi? 400 bilmem kaç. 496 veya 420 yani arası yok.
Olabilir. O videolara gelirsek o videoların tamamını geri açacağız arkadaşlar. Hani o konuda merakınız varsa. Şu an yavaş yavaş
Evet, bir nostalji içerisindeyseniz, gençliğinizi özlüyorsanız ve bunu bizim videolarımızla, evet, bizim videolarımızla yaşamak istiyorsanız, evet, geçmiş videolarımızı açacağız ama minik, küçük dokunuşlar yapmamız gerekiyor sadece.
ben özlüyorum, izleyemiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten sanırım bir ilk 100-150 videoda hiç böyle bir o kelimeleri kullandığımız şeyi yok.
Evet.
O yüzden onlarda sıkıntı yaşamayız.
Evet.
Ama sonlarda video girişlerinde işte Beyaz N'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dediğin kısımlar, bana hitap ettiğin kısımlar, buraları kesmek zorundayız.
Bunu şimdi böyle deyince ama burada ben bir şey altında kalıyorum. Yani sanki bütün bokları ben yemişim gibi.
Ya hayır, biz zaten sen yemedin.
Ha, bir tek ben mi diyordum yani?
İkimiz varız ya videoda, ben kendime seslenmeyeceğim için.
Olsun. Ben kendimi savunma gereği duydum gene de.
Mesela ha, kedi geldi. Kedi ses geliyor mu?
Gelmiyor. Gelebilir. Sorun değil.
Tamam.
Kedileri seviyoruz.
Meow meow.
Ah, şeye benzedi bu. Oğuz Sesi'nin grubu vardı ya, oyunları seviyoruz. <laughs> Kedileri seviyoruz grubumuza abone olmayı.
<laughs> Bu videodan sonra da yavaş yavaş videoları düzenledikçe o videoları açmaya başlayacağız.
Yeni videolarla beraber tabii biraz mix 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 diyeceğiz.
Bu şekilde devam edecek. Bir dakika ya, hemen niye giriyor?
Ya tamam, kızma bana ya.
Şimdi ondan sonra Aticim,
Buyur canım.
yeni yapmaya düşündüğümüz şeylerden mi konuşalım yoksa neden çekmediğimizi, çekmeyi bıraktığımızdan mı bahsedelim? Nasıl yapalım? Cookie!
Cookie. Kanalın neden ismini değiştirdiğini anlattık.
Evet. Videolar için de konuştum.
Eski videolara ne olduğunu anlattık. Yeni videolara anlamında şunu söylemek istiyorum ben. İkimizin de artık çok güçlü bilgisayarları var. Çünkü ikimiz de yani 30'umuza dayadık merdivenleri artık yavaştan biraz çalışıp krediler çekip bilgisayarlarımıza <laughs> krediler çekip sadece ama hani bunun da bilgisini vereyim. Henüz ödediğimizin <laughs> bilgisini vermedim. Kredi çektik ve güzel bilgisayarlar aldık. Hala Ümit'in yavaş bir interneti var. Çok yavaş interneti var. Benim en azından artık 150 megabit indirmem, 30 megabit'e yakın upload hızım olduğundan ötürü yayın kısmını da
Kardeşim bizi bak boş bilgiyle doldurma. Hadi konuya gel.
<clears throat> Ya insanlar burada nostalji yapıyor.
Video olacak bir saat.
Özlemişler, videomuzu izliyorlar.
Ya bunlar kim aa diyecek şeyler şimdi bak.
Kısa kes diyorsun. Yani burayı ben kesmeyeyim de sen bir gör. <laughs> Sana bir hater grubu oluşturayım da senin bir aklın başına gelsin.
<laughs> Ater grubu.
Boynundaki zincir de zaten orijinal herhalde. Hiç bozulmamış, kararmamış.
Altın kardeşim o kaç yıl önce aldım bak şu anda altın nasıl değerlendi sen hesap et.
Tabii kesin. Keşke bu yatırımı <laughs> gerçek hayatta da yapsaydın diyerek devam ediyorum.
Gerçek hayatta yaptım bu arada. Neymiş?
Yeni içerik anlamında yani videoyu bir dakika burada şu an tuşları da unuttum.
Bu ne lan? <laughs> Bir şeyleri fark et.
Evet. Bunları biz bir alalım videoyu ses.
<laughs>
Kardeşim bir dakika. Birader. Dedem. Dur.
Ya yeni bir şeyler gelmiş Minecraft'ta.
Dur dur. Evet.
Onlara bakıyorum.
Keşfedeceğiz biz onları sonradan.
Okey tamam.
Yeni içerikler anlamında şimdi dedik ki biz Ümitçimle bilgisayarlar güçlü. İnternet bağlantımızda şükür 2024 yılında yaşadığımız için var. İkimizin de Xbox hesapları da var. Yani beraber oynayabileceğimiz yüzlerce oyunumuz da var.
Bulacağımız oyunlarımız var tamam mı?
Evet, ondan sonra yani farklı oyunlar da oynarız ama çoğunda da gene Minecraft üzerinden gideriz dedik ama mini mini yayınlar da yaparız.
<laughs> Şimdi açık
Bak kardeşim ben senin sözünü kesmedim.
YouTube yayınları mı? Tamam.
Sen de shut the fuck up man.
<laughs> Ben seni dinledim.
Okay. Evet. Yani her ne kadar seçim döneminde askerde olsam da seçim kurallarını biliyorum. Sen de beni dinleyeceksin. Ben seni dinledim. Ne diyordum? Yani oyun videoları da çekeceğiz. Minecraft videoları da çekeceğiz. Canlı yayın yapabilecek altyapımız fazlasıyla bulunmakta ama şimdi tabii bir bunun canlı yayın yönetmeliği var. <laughs> Böyle deyince yani yazılı bir metin olmasa da yani canlı yayın ayrı bir dünya ama neden olmasın, mini mini canlı yayınlar yapabiliriz. Bir Discord sunucumuz var arkadaşlar, inanabiliyor musunuz bilmiyorum ama Discord sunucumuz da var. Her ne kadar Steam grubumuz ve Facebook sayfamız olsa da bildiğiniz gibi modern hayata uyum sağlayamayan markalar.
Biz en son video çektiğimizde Facebook falan kullanılıyordu yani öyle düşün.
Hala Facebook kullanılıyor bu arada.
<laughs>
Verileri konuşturtma şimdi bana, bir iletişimci olarak konuşmak istemiyorum ama evet, yani Discord sunucumuz var ve burayı duyan arkadaşlar için çok büyük bir bu görev demek.
Yani işte. İletişim gibi.
Bu görev tanımı. Artık sizin görev tanımınızda Discord sunucusuna katıl diye bir görev tanımınız var. Bu videoda bu sesi duyan herkes eğer Discord sunucumuza katılmazsa çok üzülürüz. O yüzden hepinizi sunucumuza bekliyoruz.
Şöyle olur bak aynen böyle.
Yani Discord sunucumuz var orada. Yani gelin yani arkadaşlar lütfen.
Geliyorlar bu arada haberin olsun.
Eskiden grubumuza katılın diye yalvarıyorduk. Şimdi Discord sunucumuza katılın diye yalvarıyoruz. Ne değişti? Bir tek biz büyüdük. Yani birimiz 27, birimiz 29 yaşına geldi. Onun haricinde bir sorun yok. O yüzden hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Yani videolar gelecek. Sormak istediğiniz tüm soruları soru cevap videosu yapma sözü veremem. Çünkü ben ne zaman soru cevap videosu sözü versem ortalama 4 yıl.
Sen hiçbir şeyin sözünü verme tamam mı? Sakin ol. Her şeyi akışına bırakalım.
Evet. Evet.
Sıkıntı yok.
Evet, 6 yıldır akışına bırakmıştık ama neyse olsun.
Şimdi şöyle söyleyeyim biraz ben konuşayım istersen.
Tamam.
İzin veriyorum. Konuş.
Video çekmeyi bırakmamız konusunda açıkçası tabii hayat şartları işin içine ne kadar girse de hani tabii farklı şehirlerdeyiz.
Dış mihraklar.
Üniversite oluyor, işte bilmem ne oluyor. Yani klasik hayat şeyleri biliyorsun. En büyük sebeplerden birisi kanalın tamamen Minecraft üzerine olmasıydı o zaman benim için. Ve Minecraft oynamaktan sıkılmak demeyeyim ama sadece video için Minecraft oynamak insanı bir yerde artık video çekmekten soğutuyor. Yani bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda ama.
Her dediğinize katılıyorum mecburen.
Tam kanalın son videolarında benim çektiğim bir modlu seri vardı. 5-6 videoluk. Bilmiyorum kaç kişi hatırlar onu, hatırlayan olmayabilir. Sen de izlememişsindir belki, emin değilim.
Ya ben sadece kendi videolarımı izliyorum.
Ben sadece o serileri çekmek için günlük 6-7 saatimi harcıyordum.
Narsist bir birey olduğum için.
Çünkü hiçbir fikrim yoktu Minecraft hakkında. Ve orada
Dostum lanet olsun, burada herkes senin çektiğin acıları dinlemek zorunda değil, tamam mı?
ya bir dur bir dur, bir şey söylüyorum ya.
Pardon, özür dilerim.
Aa bak, neyse demem o ki o videolara verdiğim uğraş sayesinde ben Minecraft dünyasına giriş yaptım. Minecraft oynamaya 6 yıldır, 7, 6,5 yıldır hala oynamaya devam ediyorum. Severek oynamaya devam ediyorum.
Ya, boncuk mu takalım?
Ve şunu söyleyeyim sana, en zevk alarak oynadığım Minecraft'ta açıkçası galiba ya geçen seneydi ya da ondan önceki seneydi. Seninle bir sunucuda oynamıştık, hatırlıyor musun? Kendi sunucumuz.
Evet.
Bir sürü tarla falan yapmıştık.
Şu slime çiftliği yaptığımız yeri mi diyorsun?
Evet, 3 chunk komple sıfırdan aşağı kadar kazmıştık falan. Sonra sen Sovyet evleri mi ne yapmaya karar vermiştin?
Biz videoda değilken biraz kasmıştık arkadaşlar özetle.
Evet, video mesela orada hiç video çekmedik ama gerçekten galiba oynadığımız ve ilerlediğimiz en büyük seri o olabilir.
Uzun, evet, playtime'ımız o olabilir.
Evet, o yüzden açıkçası hani diğer oyunlar hakkında bilmiyorum ama Minecraft için gene o şekilde
Time set 1. Time set 1.
ya hayır birazcık daha neyse. Gün batımına doğru çeksene beni.
<laughs> Bir de buradan çık, buradan çık, buradan çık.
Böyle güzel bak. Heh. Dur çevireyim kafamı. Nerede kalmıştım? Gene o şekilde bir sunucuda oynayabiliriz bence düzenli olarak. Bir Minecraft Survival serisi olur. Ve benim ve senin güzelce eğlenerek oynadığımız, güzel şeyler yaptığımız bir seri olabilir. Niye olmasın? Survival harita oynayabiliriz.
Tamam.
Yine puzzle harita oynarız. Adventure harita oynarız. Ben Minecraft'ı hala seviyorum. Hala kopmuş değilim. Diğer oyunlara da bakacağız artık. Şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Bu kadar enerjik ve pozitif konuşmanın ardından bu kadar böyle Dur bakacağız işte, bir şey söyleyemiyorum. <clears throat> Niye böyle bütün enerjiyi çektin işte.
Bilmem.
Bilmiyorum yani. Hani tamam konu.
Oynayabiliriz arkadaşlar.
Giriş gelişme iyi. Sonuca biraz puan kırıyorum senden.
Olabilir. Olabilir.
Olabilir. Evet, artık sabah yapsam mı?
Olabilir. Şimdi.
Kör oldum. Onun harici ha, buyur.
Hadi sana bir video şu anda keseceğin kısımda mısın, videodaki kısımda mısın, ona göre konuşacağım.
De, dinliyorum. Hiç bilmiyorum. Edit sırasında karar vereceğim.
Tamam.
Kesinlikle insanların soruları olduğunu düşünüyorum ki bu 6 yıllık süreçte topluluk kısmındaki bizim paylaştığımız gönderilerin altına birçok soru geldi.
Tabii ki, tabii ki.
Bazı arkadaşlar Steam'den ulaştılar, konuşuyoruz ki hala ya dediğim gibi kanalı ilk açtığımızda da böyle hani izleyicilerle aktif iletişim halinde olan bir kanaldık.
Evet.
Hala öyleyiz. Ekleyebilirsiniz, sorabilirsiniz. Her şeyi cevaplıyoruz zaten. Yani değişen bir şey yok. Değişen tek bir şey var. Değişemeyen. Yani sorun.
Çok bilgili bir adama benziyorsun.
Sorun, arkadaşlarınıza haber verin. Deyin ki böyle bir ölü vardı. Mezarından kalktı, Undertaker oldu falan diyebilirsiniz yani dikkat çekecek şekilde.
Yani diyebilirsiniz açıkçası, izlenmeler düşük olsa hani çekmeyiz falan gibi bir şey de düşünmüyorum açıkçası. Biz bu işi zaten her zaman eğlendiğimiz için yaptık.
Evet evet. Ya bundan evet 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 yani
Eğlendiğimiz sürece video çekeriz bence. Çünkü ben şu ara mesela hiçbir şey tek başıma yapasım yok ya açıkçası.
vay kardeşim benim. Ben siz yapamıyor arkadaşlar.
Sensiz değil ya. Seninle alakalı bir durum değil. Mesela bir oyunu kendi başıma, yani şöyle söyleyeyim, bir oyunu tek başıma oynamak istemeyebiliyorum ama mesela video çekecek olsam o oyunu sonuna kadar oynarım muhtemelen yani.
Yani bunun bilgisini vermene gerek yoktu ama gene de yani neyse. <laughs> Oynardım. <laughs> Tamam.
Anladın mı?
Yani olsun.
Hani kimse izlemeyecek olsa bile yani.
Ya bunun diğer açıklaması ben siz yapamıyorsun aslında ama kabullenemiyorsun bunu.
Evet.
Merak etme, kanalımızın psikoloğundan destek alacağız bu konu anlamında.
Dediğim gibi aramızda bir love-hate ilişkisi var.
O gerekli açıklamayı profesyonel.
Evet, artık profesyonel destek alıyoruz. Bir de ya şey var, benim pelerinim var. Pelerinim var benim. Benim niye pelerinim?
Ya evet evet, kapanışı da şu şekilde yapalım. Bu neden pelerini var bu adamın?
Ben Notch muyum?
Ben de bir evet noç oldu Ümit birden.
Notch'um ben.
Benim pelerinim yok ama benimki şu an zaten şey Microsoft.
Notch'um ben. Ama benim hesabım tam
Microsoft mu Microsoft mu?
Microsoft.
Microsoft Xbox Game Pass hesabından girdiğim için şu an benim adım aTi değil bu arada, bakın şöyle. P4859. Bunun hikayesinde başka.
P4859. Ne bu? Bir şifre mi? Bu bir şifre mi?
Valla bunu artık merak eden olursa gizli bilgileri konuştuğumuz videolar önümüzdeki günlerde veya haftalarda veya ay veya yıllarda yayınlanacak olan videolarda paylaşılacaktır. Siz evet ya bu bayramı kaçırdık.
Bayramda video paylaşacak mıyız? 1 Mayıs var önümüzde.
1 Mayıs'ta olabilir.
1 Mayıs var.
23 Nisan'ı kaçırdık.
Ya şöyle, bence haftada 3 video atarız gibime geliyor.
Mayıs'ta
Ne diyorum?
ya eskiden nasıldı?
Becerebilir miyiz?
Pazartesi, çarşamba, cuma mıydı? Salı, perşembe, cumartesi mi atıyorduk videoları?
Bilmiyorum. Eskiden çok yok. Kafamıza göre tamamen. Hiç öyle bir şeyimiz yok.
Evet yani o en kolay şey. Bence biz önce bu videoyu atalım.
Eskiden nasıldı biliyor musun? Her 4 ayda bir geri döndük diye video.
Bilmiyorum. Bayramdan bayrama videolar paylaşıyorduk. Yani artık büyüdük. Böyle şeyler yapmayacağımızı düşünüyorum. <laughs> Bilemiyorum daha.
Şeyler.
Böyle şeyler işte yani bayramdan bayrama videolar. Yani bunu artık bir yaşantı haline getirmeye çalışıyoruz. Hani video çekmeyi de nasıl beraber oyun oynamaktan zevk alıyorsak beraber video çekmekten tekrar bu hani düzenli hale getirmeye çalışacağız diye düşünüyoruz.
Uçuyorum galiba. Önemli.
Gerekli çalışmaları yaptık. Artık tek kalan şey video çekmek oldu. Bunun için önümüzde bir engel yok.
Evet.
Bilgisayar engeli yok. İnternet engeli yok. İzlediğiniz için teşekkürler diyeyim. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hadi kapanışta sen yap.
Geri gitmeden hemen. Evet, sen izleyen. Dur tam suratına bakayım.
Sen.
Sen oradaki sana sesleniyorum.
Sen, ben, sen.
Uzaklardan sana sesleniyorum. Videoyu izlediğin için buraya kadar çok teşekkür ederim. <laughs>
Beni bul. <laughs>
Adım Karamel bu. Arkadaşlar nasıl kapanış yapacağımı da bilemedim şu anda.
İçinden geçenleri söyle.
Bir saniye. İçimden geçenleri söyleyeyim. Bu videoyu ilk defa, bu kanalı ilk defa izleyen biriysen pek bir şey anlamış olabilirsin ama izlemek istiyorsan eski videolarımızı dediğimiz gibi yavaş yavaş açacağız. Eski izleyicilerimiz öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir devir sizi bekliyor.
Bir devrin yeniden doğduğu kanal.
Nasıl, güzel oldu mu? <laughs> Aynen. Oldu mu? Bence oldu.
Bence çok güzel oldu. Önemli olan iki nokta var. Birincisi yorumlarınızı belirterek en azından bu video bazında bizimle iletişim kurmak.
Evet, şu an zaten videoyu yükledikten sonra direkt yorumların peşinde koşacağız.
Yani en önemli şey, evet yani iletişime şu anda önem veriyoruz. Beğenmek size kalmış. Hani beğenmekten daha çok şu an yorumları merak ediyoruz. En azından bir geri bildirimlerinizi, tavsiyelerinizi, çünkü 6 yıldır yokuz.
Hı hı.
Her şey değişmiş olabilir. Fikirler verebilirsiniz.
Bir de bir canlı yayınımız var gibi, ne diyor?
Artık bütün fikirleri karşılayabilecek Ha, yani evet, bütün hani fikirleri karşılayabilecek donanıma ve imkanlara artık sahibiz. O yüzden fikirlere her zaman olduğu gibi açığız. Yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Lütfen yorumlarınızı, belki de hayatınızda tek atacağınız video yorumu bu bile olabilir. Önemli değil ama yorumunuzu bekliyoruz. Benim öyle bir tane tanıdığım izleyicim var çünkü yani neredeyse 10 yıllık bir izleyici sadece bana bir tane yorum atmış. O yüzden o bir yorumun bu videoya atılmasını istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.